Vahdet kuvvettir. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ. Nizalaşmayın, çatışmayın, tartışmayın, birbirinize düşmeyin. Fetefşelû, başarınız gider, başarısızlaşırsınız. Ve tezhebe rihukum, asıl kokunuz gider. Veya rüzgarınız gider. Enfal suresinin 46. ayeti bu da. Rih hem rüzgar hem koku demektir. Gönül burnuna iman kokar. Eğer birbirinize düşerseniz iman imanın burnuna kokmaz olur gibi anlıyorum ben bunu. Evet. Farklı mezhep, meşrep, meslek, tarikat, parti, ırk, kavim, kabile çatışmak değil, tanışmak için olmalı. Tevhid imanın kuvveti, vahdet İslam'ın kuvvetidir. Tevhid imanın kuvveti, vahdet İslam'ın. Tevhid yara alınca iman yara alır, vahdet yara alınca İslam yara alır. Onun için de vahdet kuvvettir. Vahdetimizi parçalayan her davranış, kuvvetimizi yok eden davranıştır. Bizi güçsüzleştiren davranıştır.